Arkadaşlar bugün bu oyunu bitireceğiz ve hepiniz hoş geldiniz yayına. Ee, like ve abone, abone olmayı unutmayın. Aldık. Ne vardı oğlum? E, like ve abone olmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar e, dört gündür mü ne video atmıyorum. Artık ben bayağı da atmıyorum. Genelde e, genelde biz Andaç'ta bir tane FNAF kanalı açtık. Genelde oraları video yüklüyorum. Like ve abone olmayı unutmayın. Daha fazla böyle anket gibi oyunlar. Aslında ben bir tane çektim. Ee, ama video kaydettim. Neyse ben belki yarın bir anket ama genelde bayram. Bel belki arkadaşlar bayrama özel bir buluşma videosu gelebilir ama belki emin değilim. Her neyse biz başlayalım. Kapatalım. Bu arada iki kez oyuna gireceğiz çünkü şey yapacağız. Ee, aha bak mesela bunu hayır diyelim ne oldu? Rozet aldık. A- arkadaşlar bu arada e, ne oldu abi? İyi. İyi, görüşürüz. Ne oldu lan? You are görüşürüz. Aga Agayın. Eee na yani. Arkadaşlar. Abi ben. Ne oldu? Hazır, hayır hazır değilim dedi. Ulan bu yaptıktan sonra vallahi adam değilsin. Oyunu alacak mı ha? Evet arkadaşlar sakın siz böyle bir şey denemeyin arkadaşlar. Ben sizin için bir kez denedim. Umarım hesabıma bir şey olmamıştır. Hadi deneyeceğim. Evet. Tamam ben arkadaşlar ben tedirgin oldum. Bir daha ben hay sakın hayıra basmayın. Az önce benim hesabım hacklendi sandım. Düşünsenize arkadaşlar bu oyunu Jenna yapmış. <laughs> Hesabımı ekliyormuş. Lütfen dürüst olurum tamam. Anket başlayacak. Abici ben kalp krizi geçiririm, sıkıntı yok. İyi bir gün geçiriyor musun? Valla Roblox'ta parkur geçemedim. Var ya çok sinirliyim maalesef bugün. Etrafına baktım. Evet baktım. Yatak var, kapı var, bilgisayar var, halı var. Bir... Çevrenizde aşağı mısınız?
Burada daha... O abi çok şey ya. Nerede olduğunu bilmiyorum. Ya bir kaç oda var. Abi bu arada siz sakın ankete hazır mısınız? Ee, hayır demeyin. Kalp hastalığınız var mı? Şimdi buna evet deseyiz. Bunu evet diyelim abi. Ha. Panik atak. Ha, bunlara evet diyelim o zaman. Hiç saldır saldıramaz belki. Peki Tanrı'ya inanıyorum. Hayır. Bu arada ben bir daha o karaktere bakmayacağım abi. Ödümü kopartıyor. Yüzümüzü yapışmış abi. Ben böyle bakacağım. Şöyle. Bir gözünde. Kendini rahatla. Ne? Yani. Tam daha var herhalde. Bu soruyu özgür irade cevaplıyor musun? Evet. Emin misin? Odamda rahat hissediyor musun? Hayır. Hissetmiyorum. Kendi odamda bile rahat, rahat hissedemiyorum. Çünkü zaten camdan komşu açık ışık açınca direkt bizim evimizin odasına vuruyor. Hayır diyelim abi. Ne zaman? Aa, arkadaşlar siz sakın bu soruyu e, merak etmeyin. Ne zaman alacaklar? Arkadaşlar siz sakın bu böyle soruları siz sakın bu oyunu oynamayın. Ben sizin için oynuyorum bu arkadaşlar oyunu. Açık kapıdan korkuyor musun? Evet. Sanki bir e, yaratık mesela arkadaşlar F NAF ikide Fox'tan üzerimize atlıyor ya. Ben de şöyle düşünüyorum. Yaratık geliyor, tamam mı? O yüzümüze doğru yapışacak. Etrafına baktığımda evet. Şimdi planlarım var mı? Yok. Ne diyor? Aniden ortadan kaybolsam. Bu da oyun. Aha şimdi. Odada yalnızım. Evet. Odada yalnızım. Ama içeride gerçekten şeyim. Ailem falan var. Evet diyelim. How are you like? Pencereden dışarıya baktım. Hayır hayır. Hayır hayır. Ha. Ne diyor? Sen çığlık atsan seni duyarlar. Ben o kadar bağıramıyorum. Benden şarkıcı bile olmaz. Arkadaşlar e, benim yaptığımı yapın veya size hiç bakmayın. Korkmayanlar e, normal baksan ben korkuyorum o yaratıktan. Tek gözümde.
Abicim sesi çok korkunç. Karakteri biraz daha korkunç yapsalardı. Hmm, arkada duran kişi. Evet tanıyorum. O benim eniştem olur. Hani çok rahatım. Şu an burada da suyum var. İçeyim istersen. Rahatlamak için zaman ayırdım. Daha bir nefes bile almadım. Rahatladım mı? Beni korkuttu. Çok korkuttu. Kalp krizi geçirdim. Artık yani. Allah zaten. Ha, bu sefer hayır diyelim. Evet, bu sefer hayır diyelim. Çünkü arkadaşım var. Evet. Bu da artık benden. Odana bir kişi oldu. Nasıl? Ben şundan bu arada şu siyah şeyden çok şüpheleniyorum ha. Abi bu arada bir şey değil mi? Bir tane daha anket oyunu var ya arkadaşlar, bizi siyah bir yaratık kovalıyor. Abi sanki korkunçluk eşitler. Yeterli. Çok fazla sınırımı çıkarttı. O zaman, o zaman ne? O zaman ne? Anket. Evet diyelim. Ee, arkadaşlar oyundan çık. Oyundan çık yoksa yine aynısı olacak. Abim şunu diyeyim. Oyunu bitiremiyoruz. Bitiremiyoruz. Bu oyun bitmiyor. Şunu söyleyeyim. Anketi bitirecek misin diyorsa arkadaşlar sakın anket sonlandıracak diyorsa arkadaşlar sakın siz sonlandırmayın. Abicim yine o oyundan attıracak. Hiçbir fark olmayacak. Yani her neyse, bugünkü video bu kadar. Görüşürüz. Bay bay.